Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber Jenkai hakkında dönen dedikodulardan bahsedeceğim. Bu tahminler bana ait değil, haberiniz olsun. Kai ve Jennie'nin skandalı olmasaydı, Jennie ve Tae skandalı olacaktı. Jenkai skandalında Dispatch kanıt olarak Paris'i gösterdi, çünkü Jennie ve Tae'nin olabileceğine ikna edecek fotoğraflar vardı, ama onlar Kai'yi seçtiler çünkü, Amerika'da CB yapacak olan Blackpink'in yararı için, hem de daha öncesinde bir skandal olduğu için, Kai'yi pek etkilemeyeceklerini düşündüler ve bu yüzden onu seçtiler. Ayrıca Jenkai skandalı öncesinde EXO ve BTS'in prodüktörü Jennie'yi Instagram'dan takibe aldılar. Skandaldan birkaç gün önce, BTS'in prodüktörü Jennie'yi takibi bıraktı, çünkü onu seçmek için bir nedenleri kalmamıştı. Evet, belli bir süre sonra ilişkilerini bitirdiklerine dair haber konusu oldular, hatta Jennie sırf bu yüzden ceza katına bile çıkmış, neyse, ama hala bazı söylentilere ve verilen momentlere göre hala çıkıyorlar ve yakında onları yakından ilgilendiren bir olay olacakmış. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama ben Jenkai'nin çıkmasından yanayım, diyelim bunlar oyundu, sonradan gerçek oldu, ya da gizliden gizliye sevgilerini yaşıyorlardı ve Dispatch'in onları seçmesi sadece iyi oldu, bilmiyorum, son iki düşünce de bana ait, peki ya siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Evet canlarım, videom bu kadardı, İzlediğiniz için teşekkür ederim, sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.